Abi merhaba.
Merhaba Muhammed.
Seninle bugün çok güzel bir konu üzerinde konuşacağız.
Nedir?
Sokak lezzetleri.
Hiç yemekle aram yok biliyor musun? Su dışında bir şey içmiyorum ben, öyle söyleyeyim.
<laughs> Aşırı belli.
Aynen abi.
<laughs> Ciğer ekmek.
O ciğer ekmek, bu Arnavut ciğerinden bahsediyoruz değil mi?
Ha.
Normal kebap olsa olur da 8, 9 olsun abi.
Islak hamburger.
Severim ama 7 numarada olsun ya.
Söğüş.
Bayılırım. 2 olsun ya söğüş. Milyonu falan.
Üstüne de hani o soğanı falan koyuyor ya.
Tabii.
Hafif böyle beyin dilimleteceksin falan zeytinyağı.
Tabii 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 tabii.
Tavuk pilav.
Ya öf, yok be, olmasa da 10 olsun.
Sucuk ekmek.
Abi şimdi sucuğuna göre değişir. <laughs> İyidir 6 olsun ya, problem.
Kokoreç abi.
Baba 1. Biz millet olarak da severiz yani yemeği.
Sebzeli mi seviyorsun abi, sebzesiz mi?
Hayır abi. Hayır.
Değil mi?
Yani sade olacak, hiçbir şey olmayacak içinde.
İri kıyım.
İri kıyım olacak, kırmızı biberini, kimyonunu koyacaksın.
Ha, tamam. Paça.
Hele. Dediğim gibi abi sakatat ayrı demem, 3 boş mu?
Boş.
Ver abi 3'e.
Midye dolma abi.
Yerinde güzel yapan bir yer varsa üst sıraları yazalım hangisi boşsa ya.
Ya İstanbul'dan da mevzu açıldı, bir balık ekmek abi.
Baba şöyle, eskiden uskumruyu koyarlardı hakikaten ama artık yok.
Yok.
Orası da biraz artık gelenekçilikten çok ticarethaneye döndü orası.
Yarısını koyuyorlar artık ekmeğe.
Şimdi Norveç'ten şeyden getiriyorlar balıkları, kesiyorlar, koyuyorlar.
Evet. 8 boş abi.
Yoksa balık bayılırım yani her çeşidine ama balık ekmek denilen kavram bitti artık.
Değil mi? Çiğ köfte.
Ben Urfa çiğ köftecisiyim. Urfa'yı severim.
El yapımı abi.
El yapımı olacak.
Handmade.
Bu sokakta satılanlar, fabrikasyon olanları da çok beğenmiyorum.
Geç.
Yani yerini buldu diyelim.